Herkese merhabalar. İlk öncelikle İzmir'e geçmiş olsun diliyorum. İzmir depremini yaşayan dostlara. Bir arkadaşımı aradım ve gerçekten çok kötü olduğunu söylüyordu bana. Koltukların yerinden kalktığını söyledi. Yani gerçekten çok ürkütücü buluyorum. Şahsım adına hiç sevmem zaten. Şimdi İzmir'deki deprem anında böyle bir haritaya sahibiz. Evet, gerilimli bir açısı var, zorlu bir açı var burada. Ve Mars en tepede, bu da zaten sarsıntı, krizi temsil eder. Mars biliyorsunuz krizlerin e, burcu. Şöyle göstereceğim size. Deprem anında anının haritasına coğrafi olarak baktığımızda Satürn tam deprem anında o bölgeden geçiyor zaten. Ve tabii ki bu sıkıntılı bir durum. Geçmiş olsun diliyorum. Hani fazla da olmuş olan bir şeyin üstüne fazla bir şey söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Ben daha öncelikli olarak tabii 8 Kasım tutulmasını yorumlamak istiyorum size. Şimdi kök noktada Uranüs var ve Ay ile birlikte tutulma anında en tepede de Venüs, Merkür ve Güneş var. Güney Ay düğümüyle birlikte. Bu kök noktalarda olan Uranüsler ve Boğa burcunda olması evet yer sarsıntılarını getirir. Toprak krizlerini, çünkü boğa toprak demek olduğu için toprak krizlerini getirir ister istemez. Bu da tabii bizim ülkemiz açısından da sıkıntılı bir durum. 12. evin ve 1. evin giriş kapısında Satürn var. Satürn'ün de Uranüs'le ve Ay düğümlerine kare açısı var. Zaten bunu son kez yaşıyoruz. Üçüncü kez oluyor bu. Ve artık son çıkış kapısı. Ondan sonra birazcık daha rahatlayacağımızı düşünüyorum ben. Yani iki kötücülün birbirine açı yapmış olması ani durumların ortaya çıkacağını, gergin durumların ortaya çıkacağını gösteriyor bize. Aynı zamanda da burada da şöyle bir gerginlik var, Grand Kare dediğimiz ve tabii ki şöyle de bir durum var. Bu bayağı gergin bir açı. Hani ülkemiz açısından da, depremler açısından da, ekonomik açıdan da zorlu bir durum söz konusu. Mars'ın o anda Jüpiter'e kare açı yapması da bizi oldukça zorluyor. Yani şöyle bir Mayıs aylarında neler yaşadınız? Ona bir bakmakta fayda var. Çünkü Mayıs ayında Balık burcundaydı Jüpiter. Oraya bakmakta fayda var. Şimdi ben burçlara göre yorumlamak istiyorum size bu haritayı. Çünkü çok soran arkadaşınız var, burçlara ne olacak, bize ne olacak diye. O yüzden minik bir ayarlama yapacağım haritamda. Ve ondan sonra burçlara göre yorumlayacağım. Şöyle yapalım. Evet, siz de birazcık astrolojide nasıl yorum yapılır, belki öğrenciler vardır aranızda, onu deneyimlemiş oluyorsunuz. Şimdi şöyle Koç'a getirelim haritamızı. Şöyle yapalım. <clears throat> Şöyle yapalım ve Koç'a gelelim. Ve Koç burcundan başlayalım. Evet. Şimdi Koç burçlarına bir kere onlar zaten Koç, yükselen koçlar bu sene paradan yana dertliler. Yani tutulmalar onların para evlerinde olduğu için onlar maalesef paradan yana çok dertliler ve çok sıkıntılılar. Özellikle Şiron'un birinci evde gitmiş olması, koç, yükselen koçların onları hedefleri konusunda, kariyerleri konusunda oldukça zorluyor. Mars tutulma anında 3. evlerinin ve 3. evlerinde ve 4. evlerin giriş kapısında biraz evlerinde, yaşamlarında, aile hayatlarında krizlerin olduğunu da gösteriyor. Basitçe söylemek gerekirse. Evet, iş hayatında bazı şanslara sahipler ama aynı zamanda da krizle, yani krizin arkasından sanki şans geliyor gibi bir durum söz konusu gibi duruyor. Plüto onların en tepelerinde, kariyer evlerinde, kariyer açısından dönüşüm, değişim süreçlerinden geçiyorlar. Sosyal çevrelerinde oldukça fazla baskı var. Belki sosyal çevreleri değişti, belki arkadaşlıkları son buldu, belki de arkadaşları tarafından sürekli manipüle ediliyorlar, baskı yiyorlar. Bunları değiştirmek ve dönüştürmek zorunda kalıyorlar. Evet, hayalleri var, hayalleri konusunda tam netleşemiyorlar. Allah'tan Buradan böyle bir açı alıyor ki ortaklıklarıyla ilgili planladıkları bazı şeyler var. Belki geçmişte olabilir, belki ilişkileriyle, belki de parayla ilgili olabilir. Bazı planları var. Bunları gerçekleştirmek için elbette ki fırsatları var gibi duruyor ama burada Venüs ve Jüpiter'in bir arada olması ve Jüpiter'in de Neptün ve Jüpiter'in bir arada olması ve Jüpiter'in de Neptün'e doğru gitmesi ve Mars'tan kare açı alması belki yakın çevrelerinde, belki de yine arkadaşlıklarıyla, kuzenleriyle, akrabalarıyla veya lise, ortaokul çağlarındaki çocuklarıyla ilgili olabilir. Bazı sıkıntılar ve gerilimler söz konusu. Yani Jüpiter bereketsizliği temsil ettiği için orada bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Gergin durumlar ama onların, yükselen koçların zaten bu tutulmayla birlikte asıl sorunları para evinden, paradan yana görünüyor gibi duruyor şu anda. Şöyle hemen boğalara geçelim. Boğalarda ilişkilerden tehdit ediliyorlar tutulmayla birlikte. İlişkilerde ani değişimler, dönüşümler, belki bazı fırsatlar yaşamış olabilirler ama tehdit edildiği alanlar o yükselen boğaların kesinlikle ilişkilerden. Karşısına gelen insanlarla bazı krizler yaşıyor olabilirler çünkü karşılarında tamamen akrepler var. Mars ikinci evlerinde ve Jüpiter'le kare açı yapıyor. Bu da parayla ilgili bazı sıkıntılar yaşadıklarını, geçmişten alamadıklarını, çünkü Jüpiter de retro, Mars da retro, geçmişteki alacaklarını alamadıklarını, belki bu durumlarla ilgili çabaya girdiklerini temsil ediyor. Plüto en tepede kariyer alanında bazı zorlanmalar ve aksiyonlarının, yaptıkları girişimlerinin belirsiz olması, sonuçsuz olması gibi durumlar söz konusu. İlişkilerinde ne kadar gergin olsalar da hayallerinde bir yandan gerçekleştirmek için belki sosyal çevrelerinde yeni arkadaşlıklarla karşılaştıkları için bunlara emek harcarlarsa sonuç alabileceklerini düşünüyorum. Aile içinde bazı karmaşık durumlar olabilir, manipülatif olaylar, gerilimler olabilir ama onların da çözüm bulacağını düşünüyorum. Sonuç alacaklarını düşünüyorum. İş hayatlarında şansları açısından gerçekten kafalarından geçenle gerçekleşen arasında fark olduğunu ve bunları da maalesef bu konuda da zorlandıklarını düşünüyorum.
Bazı planları var. Onları gerçekleştirmek için bayağı çaba harcıyorlar, emek harcıyorlar gibi düşünüyorum. Bu tutulma o hani ilişki sınavları ilişkilerden yana boğaların. İkizlere gelecek olursak bir arkadaş çok <laughs> soruyordu ikizleri. Tutulma onların 6-12 aksında, yani iş hayatları, günlük rutin hayatları ve bilinçaltı tarafından zorlanıyorlar. Özellikle psikolojileri çok zor durumda ya, bayağı sıkışık hissediyorlar kendilerini. Uranüs çünkü onların 12. evi olduğundan dolayı ve tutulmalar da orada gerçekleştiğinden dolayı yükselen ikizler özellikle psikolojik ve günlük hayatlarında belki hastalıklarla uğraşıyorlar. Çünkü buradan da bayağı zorlu bir açı var maalesef. Bu da onları oldukça fazla sıkıyor. Çözüm olur mu? Evet, hani ay düğümleri burç değiştirdiğinde bazı çözümler gerçekleşmeye başlayabilir ama ben burada şunu da hatırlatmak istiyorum. Tutulma anına bakıp bir kişinin haritasını yorumlayamayız. Çünkü birimizin gezegeni buradadır, ona olumlu açı yapıyordur. Birimizin gezegeni buradadır, ona olumsuz açı yapıyordur. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Sadece genel anlamda bir yorum yapabiliyoruz. İlişkiler açısından oldukça hareketliler ama yaptıkları girişimler biraz geri tepiyor olabilir. Çünkü Mars birinci evlerinde retro yapıyor. Hani daha fazla insanla ilişki halinde olmayı isteseler de biraz burada geri adım atmak zorunda kalıyorlar maalesef diye düşünüyorum. Satürn 9. evlerinde uzaklara gitmek ile ilgili, yurt dışı bağlantıları ile ilgili bazı sıkıntılar yaşıyorlar. Bu mahkemeleri olabilir, mahkeme sonuçları ile ilgili bazı sıkıntılar yaşıyorlar. 8. evlerinde Plüto var ve maalesef miras gündemleri, para krizleri, eşlerinin gelirleriyle ilgili bazı sıkıntılar yaşıyorlar. Burada zorluk yaşıyorlar. Bunları da çözmekle uğraşıyorlar. Hani az kaldı diyebilirim. Plüto Kova'ya geçtiği zaman bu mali krizler yükselen ikizlerin iyileşmeye başlayacaktır. Aynı zamanda da Jüpiter ve Neptün 10. evlerinde olduğu için bir yandan da hani ne kadar krizle uğraşsalar da bir yandan da iş hayatlarında bereketleri arttığını düşünüyorum yükselen ikizlerin. <clears throat> Özür diliyorum.
Ve yükselen yengeçlere bakacak olursak, yükselen yengeçlerin tutulma anı 5-11 aksında gerçekleşiyor. Bu da şu demek, sosyal çevrede oldukça fazla sert değişimler, dönüşümler, belki arkadaşlarıyla gerilimler, belki çocuklarının alanında bazı gerilimler var olabilir. Ama hani şeylerin, yükselen yengeçlerin krizleri buradan geliyor. 8. ev konuları, yani eş gelirleri, ekonomik krizler, miras gündemleri gibi gündemlerden sıkıntı yaşıyorlar. Ve tabii ki çocukları ve sosyal çevrelerinin değişmesi gibi gündemler yaşıyorlar. Mars 12. evlerinde retroda, bu da psikolojik gerilimler veya akıllarından yapmak istedik, yani zihinlerinde bir harekete geçmek isteyen bir kişi var. Ama düşündüklerinin sürekli geriye doğru gitmesi, bir şeylerden vazgeçmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Psikolojilerine dikkat etsinler diye düşünüyorum. Plüto onların evlilik hayatlarını, ortaklık hayatlarını oldukça fazla değiştirdi. Ve hala daha da değiştirmeye devam ediyor. Satürn onların 8. evlerinde dönüşüm yarattı. Miras gündemleriyle ilgili oldukça fazla değişimler yaşadılar. Eş gelirleriyle ilgili de bazı sıkıntılar yaşadılar ama tutulma anında en çok, evet, yani şu burası yani 8. ev konuları, 5. ev konuları ve 11. ev konuları, yani sosyal gelirler, çocuklarıyla ilgili gündemler ve miras gündemleri, özellikle eş gelirleri, özellikle yükselen yengeçleri zorluyor. Ve tabii Mars'ın burada retro yapmış olması da psikolojilerini bozuyor. Tutulma anında Lilith, ben önemsiyorum Lilith'i. Lilith ikinci evlerinde parayla ilgili bazı manipülatif olaylara dikkat etmek zorundalar. Jüpiter de retro ve ondan açı alıyor. Manipülasyonlara oldukça fazla dikkat edin. Zaten bu tutulmalar da bu manipülatif olayları çok fazla tetikliyor. Dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, yükselen aslanlar da tutulma anında <clears throat> ev hayatları, Aile hayatları, aile kökleri ve kariyerlerinden tehdit alıyorlar, hedeflerinden tehdit alıyorlar. Herkesin kariyeri yok ve aynı zamanda da eşleriyle ilgili tehdit altındalar. Ve buralarda dönüşüm yaşıyorlar. Zaten Satürn'ün onların 7. evine girmesiyle birlikte onlar zaten 2020'nin Aralık ayından beri eşleriyle ilgili gerilimler yaşıyorlar veya ortaklıklarıyla ilgili gerilimler yaşıyorlar. Yani aslanların karşısına gelen insanlarla ilgili onlar büyük bir sınavdan geçiyorlar. Tutulmada bu alanda olduğu için aile gerilimleri ve hedefleri ve kariyerleriyle ilgili gerilimler yaşıyorlar. Ve eşleriyle ilgili de gerilimler yaşıyorlar. Mars 11. evlerinde retro yaptığı için sosyal çevrelerinin değişmesi veya eski arkadaşlarının tekrar ortaya çıkması gibi gündemler yaşayabilirler. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Evet, Başaklara geçelim. Yükselen Başaklarınsa tutulma 3-9 aksında. Yani uzaklara gitmek, eğitimlerle ilgili bazı sıkıntılar, üniversitelerle ilgili sıkıntılar ve ortaokul çağları ile ilgili, lise, ortaokul, ilkokul çağları ile ilgili bazı gerilimler veyahut da kuzenlerinin, akrabalarının ilgili bazı gerilimler yaşıyorlar. Tabii ki aynı zamanda Satürn'den de karesi olduğu için 6. ev konularında çok fazla gündemde olduğunu düşünüyorum. Onların iş hayatlarını aynı zamanda bu tutulma tehdit ediyor. İş hayatlarında bazı gerilimler, bazı sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir. Mars 10. evlerinde retro olduğu için de onların iş hayatlarında yaptığı girişimlerin bir türlü yoluna girmemesi gibi, başlattıkları enerjilerin neyse bu hedefleri veya kariyerleri konusunda sürekli geri tepmesi gibi durumlar söz konusu. Mars Ocağa kadar retro, Ocak ortalarına kadar retro. O yüzden buna göre hareket etmeleri, buna göre önlem almaları, yaptıkları girişimleri ona göre tedbirli davranmaları gerektiğini düşünüyorum. Yükselen terazilere gelecek olursak onların çocukları ile ilgili sıkıntılı gündemler var.
Ve tabii ki para gündemleri onların da oldukça fazla gibi duruyor. Buradan geriliyorlar daha doğrusu. Yani özellikle para onlar için bayağı sıkıntılı. Çocuklarıyla ilgili de sıkıntılı gündemler var. Buraları dan sınav oluyorlar diyebilirim. Mars onların 9. evlerinde retro olduğu için uzaklara gitmek isteyip, yani yurt dışına çıkmak isteyip veya üniversiteye girmek isteyip de olmuyor olabilir diye düşünüyorum. İş hayatlarında veya günlük hayatları onların keyifli geçiyor, yükselen terazilerin diyebiliriz. Yükselen akreplere gelince onların bayağı sıkıntılı gibi <laughs> duruyor. Oldukça büyük bir kare açı var ve onlar tehdit altındalar. Aileyle ilgili gündemler, karşılarına gelen insanlarla ilgili gündemler ve kendi benliğini etkileyen ya da ben dedikleri noktadaki durumlarda bayağı gerilimler var. Kariyerleri noktasında, hedefleri noktasında da en tepede Lilith olduğu için burayı da yani bir şey yapmak istiyorlar ve gerçekleştiremiyorlar gibi bir durum söz konusu. Satürn kök noktada zaten onları 2020 Aralık'tan beri tehdit ediyor ve zorluyor. İyi taraf ne? Aşk hayatları güzel, ilişkileri güzel, iş hayatlarında da fena sayılmaz. Evet, bazı iş hayatları, günlük hayatlarında bazı sıkıntılar var olsa da yine de hedeflerini tutturuyorlar gibi duruyor diyebiliriz akrepler için de. Yaylara bakacak olursak yayların da yine 6-12 aksında gerçekleştiği için onların da psikolojilerinin çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Evet, işaretlemedi kalem. Psikolojilerinin çok iyi olduğunu söyleyemiyorum. Onların da iş hayatlarının da çok fazla iyi olduğunu söyleyemiyorum. Gerilimler var. Eşle ilgili, ortaklıklarla ilgili bazı gerilimler söz konusu ve yakın çevreleriyle ilgili akrabalar, kuzenler gibi eğitimler, sertifikalarla ilgili yapmak istedikleri, almak istedikleri eğitimler ve sertifikalar varsa bununla ilgili bazı gergin durumlar söz konusu gibi duruyor. Buraları, sınavları buralardan arkadaşlar. Hani yapacak bir şey yok. Hepimize bir taraftan maalesef tehdit ediyor gibi duruyor.
İyi taraf baktım. Hani onların iyi tarafları aile hayatları iyi gibi gidiyor. Para gündemleri iyi gibi. Hani oralarda da iyilikler var gibi. Çocuklarıyla ilgili bazı sıkıntılar veya aşk hayatlarıyla ilgili bazı sıkıntılar, belirsizlikler var olabilir. Yani orada onu söyleyebiliriz ama yaylara şunu da eklemek istiyorum. Bu gerilimin onlar için faydalı bir sonuca dönecek tarafı da var gibi duruyor. Yani eğer psikolojileri çok bozuksa ve iş hayatları çok sıkıntılıysa bu psikolojilerini sağlam tutsunlar çünkü onlar için bir fayda var gibi duruyor tutulma anında. O yüzden onlara minnacık da olsa iyi bir taraf var. Evet, yükselen oğlakları için ise tutulma onların çocuklarıyla ilgili ve sosyal çevreleriyle ilgili, sosyal gelirleriyle ilgili krize ve para gündemleriyle ilgili krize sokmuş durumda. Yükselen oğlaklar biraz para konusunda çok fazla baskı yiyorlar 2020 Aralık'tan beri. Burayı düzeltmek için çaba harcıyorlar ama sanki tutulma anında onlara bir fayda da var gibi duruyor. Yani iyi bir şeyler de hani sıkıntılar var ama çözüm de getiriyor evren onlar için. Ailelerinde belki bereketli durumlar, işte paranın artması veya ne bileyim aile üyelerinden bu konuyla ilgili destek almaları gibi durumda söz konusu oluyor. Ama aynı zamanda ailede de bazı hastalıklar, bazı krizler, bazı yaralanmalar ve bu konuların netleşmemesiyle ilgili bazı gündemler de var. Mars 6. evlerinde retro olduğu için yaptıkları girişimler, başlattıkları enerjiler de sıkıntı yaşıyorlar. Jüpiter'le de kare açısı olduğundan dolayı bir bereketsizlik söz konusu olabilir. Aynı zamanda hani ben nereye gidiyorum, ben ne yapıyorum ve ne yapacağım şimdi konusunda da bazı belirsizlikler var olabilir. Ayrıca yükselen oğlakların ameliyat gibi gündemleri, hastalık gibi gündemleri de var olabilir. Dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Ameliyatla ilgili haritaya bakmak lazım. Kişilerin kendi haritalarına bakmak gerekiyor. Bu şekilde işte ameliyat ol olma, doğru zaman değil gibi bir şey söylenmez. Belki şurada bir gezegeni vardır ve oradan iyi bir açı alıyordur. Ona faydalı geliyordur. Hani bu şekilde bir tek tutulma anına bakıp kişiye bir şey söyleyemeyiz. O yüzden yine de dikkat etsinler veya bir astrologdan destek alsınlar diye tavsiyede bulunmak istiyorum.
Evet, kovalara gelince kovaların kimlikleri değişti, tipleri değişti zaten Satürn'ün kovaya girmesinden beri. Tutulmada onları kariyer alanlarından tehdit ediyor, aile hayatlarından tehdit ediyor. Bu konularda dikkat etmeleri gerekiyor. Ve buradan zorluyor. Mars onların 5. evlerinde olduğu için sanatsal açıdan, yaratıcılık açısından, çocuklarıyla ilgili konulardan zorluyor. Evet, şurada çok güzel bir açı var aslında yükselen kovaların ama hani para açısından bence şanslı durumdalar. Kendi kimliklerini değiştiriyor gibi duruyor bu tutulma anı. Plüto onların 12. evinde biraz psikolojilerinin nereye gittiğini, ne yaptığını, nasıl bir harekette bulunduğunu bilemiyor olabiliriz. Karşılarına gelen insanlara dikkat etmek zorundalar. İyi niyetle gelen insanlar şu anda maalesef yok onların hayatına gibi düşünebiliriz ama en çok söyleyebileceğim kovalara onlar tipleri değişti, kimlikleri değişti, hayata bakış açıları değişti, özgürlük alanları değişti ve değişmeye de devam edecek gibi duruyor tutulmayla birlikte. Evet. Ve yükselen balıklara geldiğimizde en son olarak onların da tehdit edildiği alan onların zaten yakın çevrelerinde ani değişiklikler, uzaklara gitmekle ilgili ani fikir değişiklikleri, uzakta ilişkileri varsa bu ilişkilerin de değiştiğini söyleyebiliriz. Onların zaten Satürn'ün 12. evlerinden geçmesi psikolojik açıdan oldukça fazla baskı altında hissediyorlar ve psikolojik durumlar yaşamış olabilirler 2020'den beri oldukça fazla psikolojisini etkiliyor. Bu tutulmada zaten ani değişikliklere gebe olduğu için o taraftan tehdit ediliyor gibiler. Ailelerinde dikkat etsinler bu arada. Oldukça fazla kavgalı gürültülü dönemlerden geçiyor olabilirler. Kavgalı dönemden geçmiş ama tekrar bu gündemlerin ortaya çıkacağı zaman diliminde gibi duruyorlar. Ocak ayının ortalarına kadar lütfen yükselen balıklar bu konulara dikkat etsinler. Kavgadan, gürültüden, ani kararlardan uzak dursunlar diye düşünüyorum. Elimden geldiğince size burçları yorumlamaya çalıştım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Dikkat edin kendinize tutulmada, ani kararlar vermeyin. Öpüyorum hepinizi. Enerjiniz bol, neşeniz bol olsun.